Arkadaşlar herkese günaydın. Selamünaleyküm. Yine bomba gibi bir soruyla buradayım. Bomba gibi yine bir şeyle buradayım. O kadar o noktaya gelmişiz ki şu an anlatacağımı anladığınızda siz de bir şok etkisi yaşayabilirsiniz. Ben yaşadım çünkü bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu. Erkeğin bir değeri vardı, erkeğin bir önemi vardı. Erkeğin bir duruşu, erkeğin bir karakteri vardı. Ama şimdi yok. Nasıl yok? Geçen gün mahallede oturuyoruz arkadaşlarla hep beraber. İşte ufak bir kardeş var yanımızda. İşte o da mesajlaşıyor. İşte sevgilisiyle, kız arkadaşıyla falan. Kız şey diyor. Ya mesajı okudum ya. Arkadaşım mesajı okudum. Ciddi anlamda mesajı okudum ya. Kız ne diyor biliyor musun? Ne yapıyorsun diyor. Bizim işte oturuyoruz işte diyor abilerle diyor. Biz de diyor birazdan arabayla gezmeye çıkacağız işte turlayacağız falan filan. Yakıtını atayım da bizi de alın. Abi inanabiliyor musun? Bak yakıtını atayım da şey yakıt parası var bizim üstümüzde. Bizi de alın. Hani ben de yanımızdaki kardeşten şeye beklerdim. İşte ne parası kızım, geliyoruz işte alırız seni gezdiririz bilmem ne savcı arçurt. Ne kadar var? Şu an kızların oluşturmuş olduğu bir akım var ya. İşte piyasada erkek kalmadı bari biz erkek olalım, delikanlı olalım vesaire. O kardeşe güzel bir konuşma yaptım zaten. Oğlum size ne oldu diye. O kıza da nasıl bir yoklukta olduğunu soramadım. Sonuçta benimle bir bağlantısı olmayan bir durum ama çok enteresan, çok tuhaf bir durumdu benim için yani. Bizim zamanımız öyle şey olmaz yani. Kızın cebine ya da işte cebine eline <laughs> sokturmazdık yani. Ya da işte sen de yakıt at da öyle bir şey olmaz yani. Paramız varsa cebimizde son kuruşuna kadar harcardık. Gerekirse minibüse otobüse binemezdik, yürürdük. Öyle değil mi yani? Tuhaf abi. Bakalım. Daha güne yeni başlıyorum. Bugün hangi bilgilere ulaşacağım? Kendinize iyi bakın.